Dedim. Onun adı yürütme organıdır. Tek kişidir.
Tamam. Meclis tek kişi olunca denetleyemez mi?
Bakınız nasıl denetleyecek? Gelelim oraya. Bugün nasıl denetliyor? Soruyla denetliyor hükümeti. Soru yok. Soruyu kaldı. Daha doğrusu soru şöyle var. Yürütme organı hükümetse bu sorunun bugün başbakana ve bakanlara sorulan sorunun Cumhurbaşkanına sorulması lazım. Onu kaldırıyor. Cumhurbaşkanı soramaz.
Cumhurbaşkanına sorulmuyor.
Yardımcısına ve bakanlara sorabilsin. E onların siyasi sorumluluğu yok. Seçimle gelmiyorlar. Ama ona soracaksın. Cumhurbaşkanı buna tabi değil diyor.
Şimdi anladım.
Gerek yoktur. O düşmüştür zaten. Bugün düşmezse yarın düşecektir. Peki gen soru dışındaki bütün denetim yolları çalışıyor. Meclis araştırması, meclis soruşturması, genel görüşme değil mi?
Hepsi var.
Yani yazılı soru koyduk bir de. Niye yazılı koydunuz diyorlar. Ya tabii yazılı koyacaksın. Çünkü artık kuvvetler ayrılığı dediğimiz şey var. Mecliste hükümet yok. Hükümet gelip mecliste oturmayacak, kabine orada olmayacak.
Yazılı soru başkana sorulamıyormuş ama.
Başkana sorulamıyor tabii.
Niye?
Evet. Yani işte başkana, başkana öyle bir ayrıcalık tanıdık. Başkan yani ne de olsa.
Başkan ya.